Şimdi biraz daha ayrıntıya gireceğiz. Kalori ve servis miktarı ne kadar olması lazım? Asla kalori hesabı yapmıyoruz. Yani şu şu kadar kalori, bu bu kadar kalori, toplayınca işte üç yüz kalori yapıyor, beş yüz kalori yedik, iki yüz kalori yaktık gibi bir şey sadece kafanızı karıştıracaktır. Böyle bir şeye girmeyin. Onun yerine şunu tavsiye ediyoruz. Genelde aldığınız yiyeceklerin ne kadar kalori içerdiğini öğrenin. Bu sizi bilgili hale getirsin. Olabildiğince yüksek kalorili yiyecekler yerine düşük kalorileri seçmeye çalışın. Olabildiğince sağlıklı yemekleri tercih etmenizi öneriyoruz. üç tane normal öğün alacaksınız. Normal porsiyonda, normal miktarda, her zaman aldığınız ihtiyacınız olduğu miktarda yiyeceksiniz. Ama bu yemekleri olabildiğince sağlıklı bir şekilde pişirmeye çalışacaksınız. Benim tavsiyem kızartma kullanmak yerine buhar ya da fırında pişirmeyi uygulayın. Yemeklerinizle beraber bol miktarda salata alın ve salatayla karnınızı tok tutmaya çalışın. Çünkü tokluk hissi aslında midenizde ne kadar fazla yiyecek olduğuyla alakalı. Ne kadar fazla yediğinizle alakalı değil. Normal miktarda yemek yemesine rağmen doymayan çocuğa ne yapmak gerekiyor? İkinci porsiyonu almıyoruz asla. İkinci porsiyon yerine bol miktarda salata ve sebze yemeği tüketmeye çalışıyoruz ve bu şekilde takip ediyoruz. Tatlı kısmına geçtiğimiz zaman olabildiğince taze meyveleri tatlı niyetine kullanabilirsiniz ama yüksek kalorisi olan tatlı, dondurma ya da diğer aklınıza gelen bütün şekerli ürünlerden uzak durmaya çalışın. Tamamen kesin demiyorum. Özel günlerinizde bunları yiyebilirsiniz, kaçamak yapabilirsiniz ama bunları rutin hale getirirseniz çok yüksek miktarda kalori alırsınız ve yapacağınız günlük aktivitelerle bunu harcayamayacağınız için sizde kilo oluşturacaktır. Hayat tarzı değişikliğiyle beraber alışveriş değişiklikleri de yapmanız lazım. Nasıl yapacağız mesela? Özellikle kola, cips, hamburger, pizza tarzı hazır ürünler, fast food ürünlerinin tamamından uzaklaşın ve sağlıksız olduğu bilinen market yapımı, büyük şirketlerin yaptığı yiyeceklerden uzak kalın. Onların birincil amacı sizi beslemek değil, sizin tat duyunuza hitap ederek daha fazla harcama yapmanızı sağlamak. Olabildiğince yemeğinizi masada yemeye çalışın. Çünkü televizyon karşısında olduğunuz zaman kafanız oraya gidecektir ve doyum hissi aslında size oluşmasına rağmen yemeye devam edeceksiniz. Fast food konusu tamamı sıkıntılı. Dışarıda aldığınız hazır yapılmış ürünlerin büyük bir çoğunluğu, özellikle büyük market zincirlerinin büyük bir çoğunluğu hazır gıda ve gıda tatlandırıcıları, boyayıcılar, aklınıza gelecek bir sürü kanserojen ve çocuğunuzda sıkıntı oluşturacak maddeler içeriyor. Bunların hiçbirisini yemeyin. Olabildiğince günlük aktivitenizi artırın derken fitness tarafına kendinizi yönlendirin. Bunu mümkünse dışarıda ve beraber yapın. Yani dışarıda oğlunuzla ya da kızınızla yapacağınız bir bisiklet sürüşü ya da bir yürüyüş ya da koşma tarzı aktivitenin yerine geçebilecek hiçbir hem keyif açısından hem kalori yakma açısından hiçbir aktivite yok. Eğer o olmazsa kendinize bulunduğunuz ortamla ilgili spor yapabilirlik oluşturun. Biliyorsunuz YouTube'da Artık aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. YouTube'da fitness videoları da bulabilirsiniz. Benim tavsiye edebileceğim, özellikle kalbinizi kuvvetlendirirken bol miktarda enerji yakmanızı sağlayacak üç dört tane spor var. Bunları kendim yapıyorum. Yapmanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Bisiklet, yüzme, koşu ve kürek. Kürek biraz yeni oldu sanırım. Kürek evinizde yapabileceğiniz belki de tüm vücudu çalıştıran en iyi spordur. Hatta şöyle güzel bir hedef bile koyabilirsiniz. Mesela Iron Man olmak. Mesela ben olmayı istiyorum. Spor için ayırdığınız vakitten farklı olarak normal günlük yaşamınızda da daha fazla kalori yakmanız için tavsiyem olabilecek birkaç tane durum var. Bunları sizle paylaşmak istiyorum. Olabildiğince bir alışveriş merkezine gidiyorsanız veya arabanızda günlük belli bir miktar yol almak zorunda kalıyorsanız arabanızı evinizden ya da iş yapacağınız yerden birazcık daha uzak miktara bırakarak en azından arabayla iş yeriniz arasındaki miktarı yürümeye çalışın. Olabildiğince merdiven kullanın, asansör kullanmamaya çalışın. Kısa mesafelere bisikletle ya da yürüyerek gitmeye çalışın. Arabanızı kullanmayın ya da toplu taşıma kullanmayın. Aylık olarak yaptığınız egzersizleri ka- takip edin ve bir pano oluşturun. Fırsat buluyorsanız mümkün olduğu kadar, elinizden geldiği kadar haftada dört ila beş gün e, zaman ayırarak spor yapmaya çalışın. Bu zaman ayırma dediğim şey yirmi beş dakika ile kırk beş dakika arasında. Bunu daha sonraki videolarda anlatacağım ama yirmi beş dakika ile kırk beş dakika arasında altın bir zaman var. O zamanı kullanmaya çalışın. Anneler babalar olarak çocuklara iyi örnek olmamız lazım. İyi bir rol model olmamız lazım. Rol model derken oğlum şunu yap, kızım bunu yap şeklinde değil. Bak oğlum ben bunu yapıyorum. Böyleyim, rahatım, huzurum, mutluyum. Sen de böyle yap. Beraber gidelim. Beraber aktivite yapalım. Beraber zaman geçirelim. Bunu T V başında geçirdiğiniz zamanla da yapacaksınız. Fitness salonuna giderken ya da günlük aktiviteler sırasında yaptığınız tercihleri de yapacaksınız. Alışverişinizde, yemek yemenizde, uyumanızda, uyanmanızda bile bunu uygulamak zorundasınız.